Canım kardeşim. Hoş geldin güvercin.
Efendim? Aa, merhaba, nasılsın? Hı hı. Akşam bekliyorum canım, güle güle. Aa, kurabiyeler nereye gitti? Ama eğer kurabiyeleri siz yediyseniz bu hiç de doğru bir şey değil çocuklar. Onları akşam gelecek misafirler için yapmıştım.
Ben yemedim. Ben de yemedim anne.
Mıncır, yoksa sen mi yedin kurabiyeleri?
Kurabiye yediğimi hatırlamıyorum. Eğer yeseydim karnım bu kadar aç olmazdı.
Mıncır da yemiş olamaz anne. Bütün gün yanımızda uyudu.
E o zaman nereye gitti bu kurabiyeler?
Öyle açım ki. Ha? Aa, yemeğim nerede? Yemeğim, mamalarım yok.
Aa, şapkam nereye gitti? Buraya bırakmıştım. Acaba rüzgar mı uçurdu?
İyi de bu kurabiyeler uçup gitmedi ya. Bak sen şu işe. Şimdi tekrar kurabiye yapmam gerekecek.
Mamalarımı kim aldı?
Hasır şapkamı gördünüz mü?
Bu işte bir gariplik var.
Kurabiyeleri de fırına attığımıza göre biraz temiz hava iyi gelir. Değil mi Mete?
Ama yünlerim biraz önce buradaydı.
Burada durun ve dışarıyı seyredin. İşte geldim. Aa, bebeklerim nereye gitti?
Aşağı düşmüş olmasınlar.
Ya, burada yoklar.
İyi de nereye gitmiş olabilirler?
Ne arıyorsunuz öyle?
Bebeklerimiz kayboldu anne.
Benim de yünlerim yok. İyi de bu kadarı da fazla oldu ama. Sabahtan beri bu kaybolan kaçıncı şey?
Biri eşyalarımızı alıp götürüyor.
Gerçekten mi? Acaba kim? Belki de tavşan alıyordur. Başka biri de olabilir.
Tavşan bizim bebeklerimize ne yapsın canım kardeşim? Tavşan olamaz.
Peki kim o zaman?
Eşyalarımızı kimin neden aldığını bulmalıyız. Beni iyi dinle. Herkes burada olduğuna göre eşyalarımızı kimin aldığını bir an önce öğrenmeliyiz.
Ne yapmamız gerekiyor?
Bunu öğreneceğiz. Biber, sen nöbet tut.
Mıncır, sen de salonu gözleyeceksin. Ama gözlerini kocaman açman gerekiyor. Aa, peki biz ne yapacağız?
Sen mutfakta nöbet tutacaksın canım kardeşim. Ben de bizim odamızı kontrol edeceğim.
Gözlerimi dört açmalıyım. Benim adım Mıncır.
Aa, dur! Dur kaçma! Kaçma dedim sana!
Eşyalarımızı güvercin ne yapsın ki?
Hemen babama haber verelim. Bak işte geldi.
Demek ki onun yuvaya ihtiyacı var.
Evet baba.
Aldığı bütün eşyaları yuvasını yapmakta kullanmış. Aslında aklıma çok iyi bir fikir geldi. Şimdi siz gidin ve ben çağırıncaya kadar da gelmeyin.
O bizimle yaşasaydı onu uyuturduk.
Bizimle bale yapardı.
Evde bize yardım ederdi.
Kalemi ona verirdim, hop uçar sana getirirdi.
Çocuklar, hadi gelin.
Çok güzel oldu baba.
Artık hiç üşümezler.
Böylece güvercinin eşyalarımızı almasına da gerek kalmadı.
<laughs> Çok iyi bir şey yaptın Galip. Ama öncelikle bu olayı çözdükleri için Mine ve Müge'ye teşekkür etmeliyiz. Teşekkürler çocuklar.
Aferin size. Çok iyi bir iş çıkarttınız.
Artık biz de şimdi gidip fırından çıkmış taze kurabiyeleri yiyebiliriz. Kurabiye ve portakal suyu sizleri bekliyor.
Yaşasın!
<sighs> Gördüğün gibi Biber, bizi düşünen yok. Oysa biz olmasaydık bu olay çözülemezdi.
Tabii kahraman Mıncır için kocaman bir balık ve korkusuz Biber için de kocaman bir kemiğimiz var.